Evet Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Uykucu.
Biz de sizin kadar heyecanlıyız vallahi bugün.
Evet, siz de aslında ev sahibisiniz.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz? Yine farklı bir Çağatay izleyeceğiz.
Yani her zaman olduğu gibi Çağatay hep böyle bizi şaşırtan karakterlere giriyor. Ben hep ona derim, Türkiye'nin Johnny Depp'i gibisin yani, sürekli karakter değiştirip tip değiştirme konusunda. Bu iş üzerinde de çok titiz çalıştı. Çok farklı bir karakter denemeye çalıştı. Umarım izleyici de beğenir. Ben hikayeyi biliyorum ama henüz izlemedim. Onun için ben de merakla bekliyorum diyebilirim.
Harika. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
Her şey yolunda.
Oyunculuk, şarkıcılık var.
Var var inşallah. Yeni sezonda oyunculuk da var, müzik de var. İkisi beraber devam etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bakalım.
Müzikle alakalı single mı olacak, albüm mü olacak?
Single single, daha henüz single devam ediyoruz teker teker.
Yine kendi yazdığınız şarkılar.
Her zaman biliyorsun.
Bu şarkıların sahipleri var mı?
Bende kalsın ya. <laughs> Vardır büyük ihtimalle, bende kalsın diyelim.
Hı. Peki.
Çağatay Bey'le şarkılarınızı da söylüyorsunuz ama bu single'da beraber bir şey olacak mı?
Evet.
Beraber yazdığınız sözlerin olduğunu biliyoruz aslında.
Ya hep birlikte yazıyoruz, birlikte çiziyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama o şu an çok fazla eşref biliyorsunuz yani.
Evet.
O çok yoğun gittiği için çok fazla bir araya gelip bir şeyler üretemiyoruz. İnşallah zamanı gelince üretiriz birlikte diye düşünüyorum.
Bir duyum daha var. Çağatay Bey'le birlikte bir sinema filmi yazıyormuşsunuz galiba. Beraber oynayacağınız da söyleniyor.
Hayırlısı. İnşallah. Yani bakalım, hayırlısı öyle şeyler. Ben birazcık nasibe inanırım. Onun için ileride olursa ne güzel olur diyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Teşekkürler, sağ olun. Tabii ki.
Mustafa Bey, böyle alırsak.